Sular nasıl kesilebilir?
Ben de anlamadım Fatma.
Konya İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve KOSKİ İşbirliği ile ilk ve ortaokul öğrencilerine online eğitimlerde Konya Büyükşehir Belediyesi'nce hazırlanan Emiray Su Kıyameti animasyon filmi izletildi. Film, Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay'ın sunumuyla başladı.
Sevgili çocuklar, yarınımız sizlersiniz. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak yapmış olduğumuz yol, su, köprü faaliyetleri kadar önemli bir konu daha var. Su tasarrufu bilinci oluşturmak. Bu konuda en büyük destekçimiz sizlersiniz. Su yaşamın temel kaynağı. Bunu geleceğimiz için korumamız, har vurup harman savuranları uyarmamız gerekiyor.
Öğrencileri keyifle izlerken aynı zamanda su tasarrufuna yönlendiren Emiray Su Kıyameti animasyon filmi, sabah saat 9 ila öğlen saat 14.30 olmak üzere iki seansta yayınlandı.
Ne evlerde su var ne de tatlı su çeşmelerinde. Bir damla bile akmıyor. Amcamlara sordum, kütüphanede olduğunu söylediler.
Toplam süresi 14 dakika olan animasyon filminin baş karakteri Emiray, arkadaşı Fatma ile zamanda bir yolculuk yaparak suyu tükenen Konya'nın yaşadığı kaosu anlatıyor.
Fatma, ne geziyorsun burada?
Tüm Konya'da sular kesik.